Çoğu insan şunu düşünüyor: Daha çok uyursam daha dinç olurum. Ama aslında tam tersidir. Gerçek, vücut çok uyuduğunda metabolizma yavaşlıyor. Derin uyku fazları bozuluyor, sirkadiyen ritim karışıyor. Hadi 5 tane gizli sebebe bakalım. 1. Uyku apnesi kontrolü. En yaygın ve belki de en göz ardı edilen sebeptir. Belirtilerinde genelde horlama, gece sık uyanma, sabah baş ağrısı, gündüz aşırı uyku hali görülür. Uyku apnesi olunca da beyin sürekli mini uyanışlar yaşar. O yüzden çözümümüz mutlaka uzman bir doktora gidip bu testi yaptırın çünkü tedavi edilebilir. 2. Demir ve B12 eksikliği. Kan testini mutlaka yaptırın. Düşük demiriniz olabilir, düşük B12'niz olabilir. Hücrelere oksijen taşınmaz, enerji üretimi düşer ve ne kadar uyursanız uyuyun hep yorgun hissedersiniz. Mutlaka kan tahlili yaptırın, eksikleriniz varsa ek takviyelerinizi de mutlaka alın. 3. Uyku ortamı analizi. Odanızda mesela şu 4 şey var mı? Işık kirliliği. Perdeniz ışık geçiriyor mu? İşte bu melatonin üretimini bozar. Gürültü var mı? Dışarıdan ses geliyor mu? REM uykusunu keser. Sıcaklık nasıl? 22 dereceden sıcak mıyız? Derin uykuda olamıyoruz. Ve elektronik cihazlar. Telefon, laptop bunlar yanınızda mı? İdeal uyku ortamı nasıl olmalıdır? Tamamen karanlık. Gerekirse göz bandı kullanın. Sessiz, serin olmalı ve elektronik neredeyse yasak olmalı. Telefon her zaman başka odada olmalı. 4. Kafein ve şeker tuzağı. Gün içinde ne kadar yiyip içiyorsunuz? Enerji düşmanlarına bir bakalım. Öğleden sonra kafeinin 6 saat etkisi vardır. Gece derin uykuyu engeller. Akşam şekerli yiyecekler kan şekerini dalgalar, gece açlık hissi uyandırır. Ağır akşam yemeği sindirim için enerji harcar, kaliteli uykuya engel olur. Ve 5. Stres, mental yük. Beyniniz dinlenmiyor olabilir. Gizli stres belirtilerinden bahsetmiştim. Gece diş gıcırdatma, rüya görme, kabus görme, sabah gergin uyanma, boyun ve omuz ağrısı. Vücut fiziksel olarak uyuyor ama beyin çalışmaya devam ediyor. 12 saat uyusan bile dinlenmiyorsun. Çözüm nedir? Akşam rutinleri oluşturun. 21'den sonra ekran yasak deyin, 10 dakika nefes egzersizleri yapın. Günlük tutun, kafanızdaki düşünceleri boşaltın. Meditasyon, yoga gibi aktiviteler yapın. Belki de şu yaşadığınız sınav döneminde düşünürsek en önemli adım bu olabilir. Mental yükünüzü azaltın. Arkadaşlar, bu yöntemleri uygulayın ve alışkanlık haline getirin. Çünkü her şeyin başı sağlıklı bir beyin.